Sayın RÖVANŞ izleyenleri, YouTube Türkiye'nin en kolay para kazandıran içeriği Banko'ya hepiniz hoş geldiniz. Bugün Özgür Hocam'la beraber Türkiye Süper Ligi sekizinci hafta tüm maçların iddia tahminlerini yapacağız. Hocam nasılsın?
Hocam iyiyim. Sen nasılsın?
Çok şükür hocam. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş maçlarını konuştuk. Hızlıca böyle özet on beş yirmi dakikalık bir video çıkardık. Normalde iki videoyu bir yapıp yayınlayacaktık ama öyle güzel bir konuşma döndü ki ayrı bir video çıkar diye e, düşündük.
Aynen.
Şimdi hocam hızlıca hemen ilk maçımızla başlayalım. İyisin, hoşsun. Bunları <laughs> konuştuk hocam.
İyiyim hocam. Hatta yeşil tişörtümü giydim.
Aha.
Ee, yeşil defterim de burada. Umarım enerji hocam.
Bunlar enerji midir hocam? Hı hı.
Umarım sizin de kuponlarınızda bol bol yeşiller olur.
Aha.
Ee, güzel de paralar kazandırırız sizlere.
Şimdi en sonki videoda benim Kasımpaşa, şey, Kayserispor Beşiktaş maçında K G varım vardı. Gelseydi kuponum geliyordu. Ee, olmadı. Sonunda bir penaltı oldu, iptal oldular falan. üç sıfır bitti. beş, o kuponumuz tekten yattı. Bugün bu haftaki bülten bana birazcık güzel geliyor. Hoş bir bülten geliyor. Normalde kötü dediğimde kötü söylüyorum, yani kötü bulduğumu.
Evet.
Şu anki bülten bana güzel geliyor. Bir civcivli geliyor. İnşallah hani tahminlerimiz sizlere e, kazandırır. Bugün saat Cuma on üç elli birde çekimi yapıyoruz. E, yani Cuma günü sadece Rizespor Antalya maçı var. İstediğiniz maçları değerlendirip kuponlara ekleyebilirsiniz. Bunu da söyleyerek. Rizespor Antalya hocam.
Ben alayım hocam istiyorsan ilk.
Şimdi hocam bu yazdığını ben yazacaktım. Ama bunu yazmak yerine başka bir şey yazdım. Sen yaz hocam, sen başla.
Tamamdır hocam. Ee, şimdi ilk önce bir Rize Spor'dan başlayalım.
Hı hı.
Rize Spor beş maçtır kaybediyor ve gol atamadan kaybediyor.
Evet.
İnanılmaz kötü bir performans var. Ki hücum hattı çok iyi bir Rize Spor var.
Hı hı.
Kağıt üstünde baktığımız zaman Olavay'ın olsun, Gezal olsun inanılmaz futbolcuları var Rize'nin.
Hı hı.
Karşısında da Alex'li Antalya Spor var. O da e, her sene olan Gökkuşağı Spor adını verdiğim benim. Bir yenen, bir berabere kalan, bir yenilen böyle listede sürekli farklı renkler olan takımlar var. Bunlardan biri de Antalya Spor. E, böyle maçlarda ben e, genellikle çok kötü giden takımın bir reaksiyon verebileceğini düşünen taraftayım.
Hı hı.
Ama Antalya Spor'da da e, ileri hattı çok kötü olmayan bir takım. Rize Spor'un geri hattı o kadar iyi değil. Özellikle Emirhan Topçu'dan sonra ben biraz daha Rize Spor'un defansının kötüleştiğini düşünüyorum.
Hı hı.
O yüzden ben iki takımın da birbirine gol atabileceğini düşünüyorum. Gol de yiyebilir ikisi de, yani böyle de değerlendirebiliriz.
Hı hı.
Ben o yüzden karşılıklı gol var demek istedim. bir elli üçte oranı var. Gayet de güzel bir oran. Sen hocam güzel bir şey demişsin.
Şimdi ben şunu söyleyeyim. Hocam K G var yazdı. Ben üç tane tercih arasında kaldım hocam. Bir K G var. İkinci tercihim iki üç goldü.
Bir de şu an yazdığım tercihti. Ee, ben şöyle düşünüyorum. Bu maçta e, Rizespor'un kazanmaya daha yakın olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir reaksiyon artık kazanmak için.
Evet.
Bu maçın bir sıfır bitme ihtimalinden kaynaklı. Bu beni birazcık tedirgin etti. Ve cuma maçlarını, pazartesi maçlarını çok fazla sevmediğim için bu maçta e, golün birazcık kısır olacağını düşünüyorum. iki buçuk alt diyorum. Oranı da bir elli sekiz gibi şahane bir oran. E, güveniyor muyum? Çok güvendiğim bir maç değil. Diğer maçlara nazaran daha az güveniyorum ama K G var ihtimali bana daha sağlam geliyor. Hocamın tahminini de değerlendirebilirsiniz diyorum. Ve hızlıca geçiyorum hocam Kasımpaşa maçına. İlk ben başlayayım hocam istiyorsan.
Sen başla hocam buna.
Kasımpaşa maçında şimdi hocam bir e, Bodrum, Bodrum Spor rüzgarı da var şu ligde.
Evet.
Yani herkesin düşer diye baktığı, hani bir sıkıntı yaşayacağı, <laughs> yaşat konuşamam. Bir sıkıntı yaşatacağını düşündüğünü sanmıyorum Bodrum'un ilk başlarda ama şu an evinde kaybetmeyen, yani bol golle kazanan bir Bodrum var. Kötü de fena da futbol oynamayan bir Bodrum var. Kasımpaşa'da hocamın tabir ettiği gibi yani bir galibiyet, beraberlik, mağlubiyet, yani harbi o rengarenk bir istatistik durumu var. Ee, ben bu maçta e, birazcık yan pas yapmayı düşünüyorum. E, bu sebeple tahminim e, üç buçuk üst olmaz düşüncem var. İnşallah da olmaz.
İnşallah.
iki üç gol diyorum. bir yetmiş sekiz gibi de şahane, güzel, leziz bir oranı var. E, Rize maçına nazaran daha çok güvendiğim bir maçtır. İsterseniz kuponunuzu ekleyip değerlendirebilirsiniz diyorum ve pası hocam atıyorum.
Hocam öğlen maçı olması, öğleden sonra maçı olması lazım.
Bir hocam direkt.
Bir mi?
Direkt bir buçuk.
Bir buçuk maçı, öğlen maçı.
Hı hı.
İki takımın oyuncuları da büyük ihtimal gözlerini avuşturarak maça çıkacaklar.
Evet.
Ee, iki takımın da hocamın dediği gibi böyle bol gollü son haftalarda maçları da var. Kasımpaşa'nın biraz daha böyle kısır geçtiği haftalar da var ama Bodrumspor böyle dört atarak, üç atarak kazandığı maçlar çok.
Hı hı.
Ee, Kasımpaşa'da bir böyle de hocamın dediği gibi sallapati durum var ama Bodrum e, düşmeyecek gibi gözüküyor. Ben o yüzden yine aynı tercihi yapıyorum. Karşılıklı gol var diyorum. Ben hatta şöyle diyorum. İlk yarıdan karşılıklı gol var izleyebiliriz.
Hı hı.
bir altmış bir oranı var. Ben o riske girmedim. Yani yüksek oran seven arkadaşlar varsa girebilir. üç küsürde oranı var büyük ihtimal.
Hı hı.
bir altmış bir dediğim gibi değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir. Göztepe Sivas'a geçelim hemen hocam.
Hocam bu maç bir bir biterse de şaşırmam.
Şaşırmam.
Bak söyleyeyim yani bu maçın alt biteceğini de düşünüyorum ama yazamadım.
Evet.
Yani o şey olmadı. Hocam sen şu soracağım. Sen üstçü müsün altçı mısın?
Bu maça mı?
Yok genel. İddia oynarken üstçü müsün altçı mısındır?
İddia. Al. Şöyle favorilere altçıyım.
Yok hocam bir şey oynayacaksın. Sana dediler ki bir buçuk üst mü oynarsın?
He.
Bir buçuk üst mü? Dört buçuk altı mı?
dört buçuk altı oynarım ya.
Dört buçuk sen o zaman alta daha iyi.
altı altı daha iyi.
Ben de o kafadayım. Ben de altçıyım. Şimdi, e, şimdi bu maçta da ben alt olacağını düşünüyorum.
Evet.
Yani iki buçuk alt olacağını düşünüyorum. E, bir bir gibi bir skor beklentim var. İsterseniz oraya da ekleyebilirsiniz bir yere. Küçük de oynayabilirsiniz diyerek
Şimdi maç ilk yarıdan bir bir bitiyor. Bu Reels oluyor yani bak söyleyeyim sana.
ve maç <laughs> yüzde yüz geldi diyor.
Aynen yüzde yüz geldi.
Geçiyorum Göztepe Sivasspor'a. E, evinde dolu dizgin devam eden bir Göztepe var.
Ee, bu maçta da evinde oynayacağı için bir adım daha önde olduğunu düşünüyorum Göztepe'nin ama rakip Sivasspor olduğu için ne yapacağı belli olmayan bir Sivasspor olduğu için ben e, favori olan takımlar her zaman bu plaseyi kullanırım.
Evet.
Ev yarı kazanır diyorum. bir otuz oranı var. Elbet bir yarıyı Göztepe kazanacaktır. Güzel de bir otuzda kuponların oranını arttıracak da bir oranı var. Değerlendirip kuponlarınızı ekleyebilirsiniz.
Hocam ben de bu tercihi çok düşündüm.
Hı hı.
Oranı bir otuz, ben sen bunu düşüneceğin için yazmadım bu yüzden.
Te- tebrik ediyorum.
Şimdi iki takım da çok ters futbollar oynuyor. Göztepe böyle daha batı tarzı böyle ayağa paslar, ileriye hücuma çıkalım oyunu. Sivasspor'a tam bir Anadolu futbolu oynuyor.
Hı hı.
Buram buram Türk kokuyor Sivasspor'un oynadığı futbol.
Hı hı.
Biri üst takımı, senin daha demin söylediğin gibi, biri de alt takımı. Şimdi bu maçta ne olacağı belli olmaz. bir sıfır bitebilir. Gö- Göztepe kazanabilir. Benim burada düşüncem direkt Göztepe kazanır demekti.
Hı hı.
Ama Sivasspor'da güven olmuyor.
Aynen öyle.
bir bir de bitebilir maç. Ben bu yüzden ne iki buçuk üst ne iki buçuk alt. En güzel tercih iki üç gol. bir yetmiş sekizde oranı var.
Hı hı.
Değerlendirmek isteyenler bu tercihi değerlendirebilir.
Şimdi hocam bir maça geldik. Başakşehir Kayserispor.
Evet.
Ee, şimdi bunu da söyleyeyim. Şimdi biz spesyal kupon veriyoruz.
Evet.
Spesyal kuponlarda herkes kendi tahminini yazmak zorunda değildir.
Evet.
Hocamın bir tahmini beni harbi ikna etmiştir. Onu alıp spesyale yazabilirim. Bunlar zaten izleyenler biliyordur. Şimdi bu maçta hocam, evet hocamdan tahmin geldi. Ben bu maçta birazcık soru işaretim şöyle vardı. Ee, Başakşehir Kayseri maçına geçiyoruz.
Evet.
Başakşehir Rapid Wien'e karşı bir maç oynadı ve nasıl diyeyim, ee, yoran da bir rakipti Rapid Wien.
Evet.
Kayseri'de antrenör değişikliğine yaşadı. Burak Yılmaz yerine Sinan Kaloğlu geldi. Ve bu maçta Başakşehir'e gol bulabileceğini düşünüyorum. Böyle bir düşüncem var.
Evet.
Başakşehir'in de gol bulacağını düşündüğüm için K G var yazmak bana çok mantıklı geldi. Ben senin K G var yazacağını düşündüğüm için bunu yazmıştım. Sen bunu yazdıysan ben M S bir dört buçuk alt demiştim.
İyi tercih.
Onu yapmıştım. Ama sen bunu yazdıysan ben K G var yazacağım.
Onu da yazabilirsin bence ya.
Yani şimdi benim tahminim şöyle göstereyim. Ee, biraz fazla konuştum ama benim tahminim buydu. Yani bu maçta Başakşehir'in şöyle göstereyim.
Oranı iyiymiş.
Kazanacağı, kazanacağı gayet iyi oran. Kazanacağı ve dört buçuk alt olacağı bir maç bekliyordum. iki sıfır, bir sıfır, işte iki bir gibi bir şey bekliyordum. Ama Kayseri'nin antrenör değişikliğinden sonra Sinan Kaloğlu geldikten sonra bu maçta gol, gol bulabilme ihtimalini yüksek görüyorum. Ve bu sebeple K G var diyorum. bir altmış birde oranı var. Ee, değerlendirebilirsiniz. Güvendiğim maçlardan biri. Çok arada kaldım hocam.
Evet.
Yani ikisi de bana çok mantıklı geldi ama bu şu an için e, düşündüğümde daha okey bir bahistir. Değerlendirebilirsiniz.
Ee, hocam sen ne dedin zaten Başakşehir kazanır düşüncesinde olduğunu.
Hı hı.
Ee, Başakşehir evet yorgun bir maçtan çıktı ama Kayserispor'un da ben stoper hattının ve orta sahanın biraz yumuşak kaldığını düşünüyorum Süper Lig için.
Hı hı.
Ee, Başakşehir'e de ben Kayseri'nin aslında diş geçirebileceğini çok düşünmüyorum. Belki bir gol atar. İleride ileri hattına pardon Kayseri'nin Başakşehir'e diş geçirebileceğini düşünmüyorum.
Başakşehir'in Kayseri'ye diş geçiremeyeceğini. Heh, tamam.
Ee, ileri hattında Nazon adlı iyi bir oyuncu var.
Hı hı.
Onun belki bir gol atabileceğini düşünüyorum ama Beşiktaş'a e, oyun olarak gol atamayan bir takımın topu elinde tutan bir takıma gol atabileceğini düşünmüyorum.
Hı hı.
O yüzden ben Başakşehir'in en az iki golle kazanacağını düşünüyorum. O yüzden M S bir, bir buçuk üst bir altmış dörtte oranı var. Belki Kayseri gol atar, iki bir biter. Onu bilemeyiz ama yani işime gelir.
İşine gelir diyorsun.
üç sıfır çok zor.
Hı hı.
Başakşehir üç tane atamaz. Belki şimdi dört bir falan bitecek maç.
Hı hı.
Ee, <laughs> bu tercih değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir dediğim gibi.
Şimdi dediğim gibi benim e, tahminlerime göre hocam K G var olmayacağını düşünüyor. E, şey e, tahminini de ona göre yaptı. Ben de K G var olacağını düşünüyorum ama maç sonu bir dört buçuk altıda <coughs> tahtaya yazdım. İstediğinizi değerlendirebilirsiniz. üç tane tahmin var. Oranları da gayet iyi tahminler. Değerlendirebilirsiniz diyorum. Ve geçiyorum Hatayspor Trabzonspor maçına. Trabzon artık yani beraberlikten sonra üç ikilik bir galibiyetle üç puanla tanıştı. E, Hatayspor'da kötü gidişat devam ediyor. Yani hala bir galibiyet yok.
Evet.
İyi bir futbol yok. Yani Hatayspor'da Adana Demir'le beraber yani düşme ihtimali yüksek gördüğüm takımların başında geliyor. Trabzonspor galibiyet moraliyle beraber bu maçta da bir e, puan kaybı yaşayacağını düşünmüyorum ama Trabzonspor'dur. Her zaman ben Banko'da bunu söylüyorum.
Evet.
Ne yapacağı belli olmaz. Sağ solu belli olmaz. Yani durur durur seksen dokuz dakika sıfır sıfır geçer, doksanda bir gol atar. Bu sebeple ben deplasmanın yarı kazanacağını düşünüyorum. bir kırk beşte beğendiğim, yani güzel de bir oranı var. Ee, değerlendirebilirsiniz. Pası hocama atıyorum. Bir de hocam bir doksan bir gibi bir oranı vardı.
Neyin?
Trabzonspor kazanırın.
Ha, ben deplasman buçuk istedim.
Yani sen bu da mantıklıdır. Kazanır da yazabilirsiniz dediğim gibi ama Trabzon soru işareti yüzünden ben yazamam.
Evet. Ben bunu çok düşündüm. Senin bunu yazacağını <laughs> düşündüğüm için yazmadım. Aynı şey oldu.
Böyle tanıyacaksın aga.
Evet, böyle de.
Böyle, böyle tanıyacaksın.
Ee, Trabzonspor'da bir oyun ben son maçta izlediğim kadarıyla bir yavaş yavaş oturmaya başlıyor.
Hı hı.
Şenol Güneş e, takımın üstündeki o kara bulutları biraz itelemiş gibi.
Hı hı.
Simon Banza'nın gelişiyle de Trabzonspor golcü bir takıma dönüştü bence.
Hı hı.
Ee, en iyi oyuncuları da şu an Simon Banza gibi gözüküyor. Ee, Hatayspor'da da Rıza Çalımbay geldi. Abubakar alındı ama üç haftadır ne bir galibiyet ne de bir gol var.
Evet.
Sivasspor, pardon Hatayspor hocamın da dediği gibi Adana Demirspor'la düşmeye gidiyor. Hatta ben şöyle ekleyeyim. Güneydoğu tarafındaki kulüplerimizin ben hepsinin düşeceğini düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Adana, Antep, Hatay bu üç kulüpte düşer.
Hı hı.
Maalesef ki deprem dolayısıyla kötüler zaten.
Hı hı.
E, Trabzonspor'un da ben rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum deplasmanda. O sebeple deplasman bir buçuk üst bir doksan dokuz oranı var. Yüksek bir oran.
Evet.
Trabzonspor için bence yüksek kalmış ama atar diye düşünüyorum.
Hı hı.
O yüzden değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir.
Hı hı. bir doksan dokuz gibi bir oran var. Ee, iki tahmin var. İstediğinizi kuponlarınıza ekleyebilirsiniz diyerek Konyaspor Eyüpspor maçına geçiyorum. Ee, ben bu maçta kısır bir maç bekliyorum. Çok uzatmayacağım.
Evet.
Yani kısır bir maç bekliyorum. İki takımın da e, oyun mantalitesi olarak yemeyeyim atarım mantalitesi olduğu için Konyaspor'un da Eyüpspor'un da bu maçta beraberliğe de okey olabileceği düşüncesi var ve iki buçuk alt bana çok cazip geliyor.
Evet.
Yani bir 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 sıfır gibi bir şeylerle biter. İlk yarı sıfır olursa, yani sıfır sıfır biterse benim tahminim gelir. Bir gol olsa da belki gelir ama şu an net değilim.
Evet.
Bu sebeple iki buçuk alt diyorum. bir elli üçte oranı var. Değerlendirebilirsiniz. Şeyi de oynayacaktım. İki yarıda da bir buçuk alt oynayacaktım ama ilk yarı sıfır sıfır biter. İkinci yarı bir bir olur. Bahis yatmak yerine böyle daha mantıklı. bir elli üçü de yazdım. Değerlendirebilirsiniz.
Hocam Arda Turan inanılmaz bir futbol oynatıyor Eyüp'e. Böyle e, geriden gelen bir semt takımı için muazzam bir futbol. Konyaspor'da benim tabir ettiğim üzere gökkuşağı sporlardan biri.
Evet.
E, bir kazanıyor, bir kaybediyor, bir berabere kalıyor.
Aslında Eyüp de öyle hocam ya. Baktığımızda Eyüp de öyle yani.
Eyüp öyle de hocam iyi oynatarak öyle.
Hı hı. Evet.
Beşiktaş şeyini saymazsan namağlup.
Hı hı.
Beşik, o da Beşiktaş olduğu için yani.
Hı hı.
Ee, dedi, geçen hafta da söyledim Eyüpspor Beşiktaş maçında üç büyüklere sıkıntı çıkarabilecek bir takım Eyüp. Konyaspor'da da ben kaybedeceğini düşünmüyorum. Arda Turan kaybetmemek için çıkıyor sahaya cidden.
Hı hı.
E, hatta puan da al- alıyor. üç puan da alıyor. O yüzden ben sıfır iki çifte şans bir otuz oranı var. Düşük gelebilir. Bu da Eyüp'ün yüzünden yani.
Hı hı.
Eyüp cidden iyi futbol oynuyor. Değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir.
Geçiyorum hocam Adana Demirspor, e, Samsunspor maçına. Ben başlayayım hemen. E, Hatayspor maçında da söyledim. Yani düşecek, düşme ihtimali olan iki takımdan biri bence Adana Demirspor.
Hocam ben hatta şöyle diyeyim Adana Demirspor için. Çok radikal bir değişiklik olmazsa İstanbulspor olur.
Yani hocam şöyle bir şey var. Başkanı çıkıp elli milyon verene veririm diyor yani. Takım öyle bir hale gelmiş.
Evet.
Volkan Demirel'le görüşüyorlar. Volkan Demirel kabul etmiyor. Yani antrenörlerin bile gitmediği bir takım haline gelmiş.
Ki hocam Volkan Demirel şöyle Hatayspor depremden sonra devam etti.
Evet.
Böyle hani fedakar bir adam.
Hı hı.
Kendini verebilen bir adam ama o bile hiçbir can görmediyse ne denir?
Evet. Yani Adana Demir de baktığımızda yıldızları takımına kazandıran, güzel de futbol oynayan, Montella'lı zamanda herkese sıkıntı çıkartan bir takımdı.
Evet.
Ama şu anki Adana Demir'in hali gerçekten futbol severler için olumlu bir şey değil. Daha iyi bir Adana Demir lige renk katardı. Ee, Samsunspor'da Yani galibiyet, beraberlik, gökkuşağı <laughs> takımlardan yani sarı, yeşil, mavi her türlü istatistiği var. Ben deplasmanda Adana Demir'e iki gol atabileceğini düşünüyorum Samsunspor'un.
Hocam Samsunspor'a ben şöyle bir ekstra parantez yok bir sıfır değil.
bir sıfır mı?
E, Thomas Reis başında oyuncuları da zaten çok iyi. Ben Ntcham'ı inanılmaz beğeniyorum.
Ben şunu göstereyim hocam. En çabuk beğendiğine hemen gireceğiz.
Göster hocam. Aynen.
Deplasman bir buçuk istiyorum. bir elli birde oranı var. Hocamın tahminine de bir göz attım. Onu da değerlendirebilirsiniz. İki tahminde mantıklı gelebileceğini düşünüyorum ve pas hocam atıyorum.
Ee, dediğim gibi Ntcham inanılmaz bir futbolcu.
Hı hı.
Ee, ileride de Mamardaşvili diyecektim ya. Ma- beni andı Mamardaşvili.
<laughs>
<laughs>
Abi selam olsun, o da izliyormuş bizi. <laughs> Mamardaşvili düşünsene hocam.
Evet.
Liverpool tesislerinde. <laughs>
<laughs> RÖVANŞ Spor banko çekiyor Allah'ım.
Ya şurada telefon var, yemek yiyor hocam. Geçerken seni gördü böyle, o Ajax üç puan alırız. <laughs> Frankfurt belli olmaz dediği videoya denk geldi böyle. Alt yazısı var.
Max G S'li yazdı altına.
Ulan ne boş yaptık da güzel geldi. Evet hocam.
<laughs> Muandilmacı değil mi?
Galiba odur hocam.
Evet, yanlış söylemiyorsam e, inanılmaz bir futbolcu. Santrafor'da resmen bir güreşçi edasıyla takılıyor. E, Adana, Dem- Adana Demir de dediğim gibi en büyük düşme adaylarından, hatta geçen senenin İstanbulspor'u olmaya aday. E, o sebeple ben Samsun'un çok kolay bir galibiyet, iki sıfırlar, üç birler, üç sıfırlar dönebileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Hocamın tercihi de çok değerlendirilebilir bir tercih. O yüzden maç sonucu iki, bir elli beş çok da güzel bir oranı var. Değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir.
Değerlendirebilirsiniz. Geçiyorum pazar gününün e, bir diğer maçına. Galatasaray Alanyaspor maçı.
Cilveli maçlar geldi.
Galatasaray'la alakalı maçta, yani Riga Skoda maçındaki görüşlerimi söyledim. E, bu maçta Galatasaray'ın mutlak kazanması gereken bir maçtır. Taraftarı kendini affettirmesi gereken bir maçtır. Ve iç sahada Galatasaray, hani bir daha böyle ikinci yarıda maç çevirme ihtimallerini de göz önüne aldığımızda e, ilk yarını Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum. Önceki tahminime devam ediyorum ki oranları da biraz sıkıntılı Galatasaray içerideyse. Yani iddia oranları genellikle üstlere yönlendiriyor.
Evet.
Bu sebeple ilk kere bir dedim. E, tahminimi de göstereyim.
Aynı hocam, tamam. Gel gösterelim.
bir elli altı gayet iyi bir oranı var. Yine buldum güzel bir tane. Yani buradan devam edeceğim. Güvenli <laughs> liman oldu benim için Galatasaray maçlarına. Kazanmak zorundadır Galatasaray. Yani takım olduğu kazanmak zorundayız. Ee, Kasımpaşa'da yaşadığımız o rezaleti toparlamamız gerekiyor. Alanya maçıyla bu iki, iki maçlık rezaleti unutturacağımız bir ralliye başlarız diye umuyorum ve pası hocama atıyorum.
Hocam Galatasaray'da en büyük sorun erken gelip memnun edememek taraftarından.
Hocam böyle mi başlayacağız?
<laughs>
<laughs> Böyle böyle.
Bilerek dedim bunu.
Tamam farkındayım da hocam.
<laughs>
Hani o duraksama çok şey ifade etti hocam.
<laughs> Sen bir bakışını görmen lazımdı.
Erken gelip memnun edememe taraftarım. Doğru.
Ee, Okan Buruk da bu hem Kasımpaşa hem Riga beraberliklerinden sonra böyle çok muazzam bir hücum hattıyla çıkacağını düşünüyorum bu maça.
Hı hı.
Hatta değerlendirmek isteyenler ilk yarı bir ve bir buçuk üstü böyle bir doksan küsür de oranı olması lazım.
Hı hı.
Hatta iki altmış falan yanlış.
Olabilir be, olabilir.
Yani çok ekstrem bir oranı var.
Hı hı.
Yani bu maç şov yapabilir Galatasaray ama karşıda Fatih Tekke var.
Evet.
Bunu unutmayalım. Galatasaray taraftarları da biraz şey yapsın. Bu maça temkinli çıksın. Hani maç sonucu bir iki buçuk üst alayım demesin. Çünkü iki sıfır bitebilir maç. Öyle bir maç.
Evet. Hı hı.
Ee, benim demek istediklerim bunlar Galatasaray hakkında.
Geçiyoruz son maçımıza Gaziantep Beşiktaş. Beşiktaş Frankfurt'a karşı üç birlik bir mağlubiyetle ayrıldı. Ee, son haftada ligde Kayseri'ye karşı üç puanı üç golle aldı. Ga- Gaziantep'in e, Beşiktaş'a karşı bir üstünlük sağlayacağını veya bir baş kaldırabileceğini düşünmüyorum. Sebebi Selçuk İnan önceki hafta Eyüp maçından sonra oyunculara biraz kendine gelsin.
Evet.
Oyunculara böyle bir dokunduran açıklamalarda bulundu. Bu sebeple ben Beşiktaş'ın Gaziantep'e rahat bir şekilde iki gol atacağını düşünüyorum. Ha, kırmızı kart olur. Ne bileyim saçma sapan beklenmedik şeyler olur.
Belli olmaz.
Bunları bilemem ama normal şartlarda Beşiktaş Gaziantep'e iki gol atar düşüncesindeyim ve bu sebeple deplasman bir buçuk üst bir elli oranla Banko sekizinci hafta tahminlerimi noktalıyorum ve pası hocama atıyorum.
Hocam ben bir skor tahmini de yapacağım bu maçla alakalı.
Hı hı. Yap hocam.
Ee, iki skor tahminim var. İkisi de neredeyse aynı oran. Ben ikisini de yazacağım. Onları değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir.
Hı hı.
Hocamın da dediğine çok katılıyorum. Selçuk İnan biraz oyunculara dokundurdu açıklamalarında. Bir anda ters köşe olabilirsin.
Hı hı.
Ee, Beşiktaş'ın hücum hattı şu an inanılmaz oynuyor. Frankfurt'a karşı oynadığımız oyunu oynarsak Gaziantep'e ben dört beş atabileceğimizi düşünüyorum ama deplasmana gideceğiz. Yorgun olacağız. O yüzden ben çok dörde çıkabileceğimizi düşünmüyorum. üçte kalacağımıza inanıyorum.
Hı hı.
O sebeple iki buçuk üst dedim. Beşiktaş zaten kendi başına da iki buçuk üst yapar. Çok yüksektir oranı. Onu değerlendirmek isteyenler değerlendirir ama iki buçuk üst güvenli limandır bu, bu tarz maçlar için. bir elli beş oranı var.
Yani Antep'te bir tane atarsa hocam senin rahat ol.
Aynen ha, o işime gelir.
Hı hı.
Beşiktaş'ın kaybedeceğini düşünmüyorum. Umarım da kaybetmez. Namağlup şekilde devam ederiz.
Hı hı.
Ondan sonraki hafta mı? İki hafta sonra mı derbi?
İki hafta. Bir, bir tane maç var, bir taneden sonra.
İki... He. Derbiye de emin adımlarla ilerleriz diye düşünüyorum. Bir de o skor tahminim var. Şöyle iki skor tahminim var.
Geliyor. O beyler hazırlayın kağıdı kalemi. <laughs> Geliyor bir şey.
Şimdi nasıl yazayım hocam onu ya? Şöyle iki tane yazayım o zaman.
İki tane ne? İki tane skor tahmini.
Yok yani bir şey var. Emin değilim çünkü. Şöyle aynı oranı neredeyse zaten.
İkisinden biri olacak diyorsun.
Ha, ikisinden biri olacak. Yani el...
Bu kadar fark var mı da? Çok az lan farkı.
işte evet. Yani tek gole sıfır yirmi demiş.
Anlamadım. Hı hı.
Ben o yüzden emin olamadım.
Beşiktaş'ın bu iki skordan birinde kazanacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Bu e, ne Beşiktaşlılığım ne de fanatik taraftar olmamla alakalı. Bu objektif skor tahminimdir. Gelebilme ihtimali ben yüzde altmış görüyorum.
Hı hı. Yani Beşiktaş net üç atacak diyorsun.
Hatta net üç atacak.
Hı hı.
Hatta şunu da golleri de söyleyeyim. Ee, Şerendur oynarsa bir tane Şerendur atacak.
Şerendur ne alaka peki hocam? Şimdi bir anda Şerendur attın.
Hocam dün üç tane şutu var mesela.
Atacak diyorsun bir yerde.
Atacak, dün atacak.
Tamam.
Ee, Rafa Silva'nın en az gol asist, bir gol katkısı kesin var.
Aha. Rafa Silva babacığım.
Bir de kimden gelir?
Ablacığım.
Paulista'dan gelir derim.
Niş tercihler yine geldi hocamdan. sekizinci hafta tahminlerini bitirdik.
Bitirdik.
Güzel maçlarımızın tahminlerini yaptık. Şimdi e, spesyal videolarımızı çekeceğiz. Onları da videodan bir saat sonra e, görebilirsiniz. Tahminlerimize göre Cuma günü maçı olmaz.
Evet.
Çünkü yayınlandığı için herkes izleyebilir. Cuma maçı olmaz. Cumartesi, pazar maçlarından güzel spesiyallerimizi yaparız. İsterseniz oradan maçlarını alabilirsiniz. bir iki maç. İsterseniz değerlendirebilirsiniz. E, bu size kalmış. Kendi karışık bir şekilde kombinle yapabilirsiniz. E, sekizinci haftayı bitirdik. Hafta sonu lig maçlarının objektifinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.